Merhaba arkadaşlar. Uzatmalar testi 2'de tekrar beraberiz. Şimdi ilk sorumuz özdeş karelerden oluşan bir şekil var. 4 tane özdeş karemiz var. Burada x artı y artı z açısı isteniyor bizden. Burada yapmamız gereken işlem şu. Daha önceden söylemiştik. Bakın şurada 1 bölü 2 ifadesi var. Bakın 1 bölü 2. Burada ise 1 bölü 3 ifadesi var. Tanjantta 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 ifadesi 1'e eşit olacağından çok fazla kullanılıyor demiştim. Şöyle bakın tanjant x eşittir 1 bölü 2 dedik. Tanjant y ifademiz 1 bölü 3'tür. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 1'e eşit olacağından x artı y 45 derece diyeceğiz. Yani şu işlem tanjant x artı y'nin açılımını yapacağız. Tanjant x artı y değerimiz tan x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y ifadesidir. Değerimiz 1 bölü 2, 1 bölü 3 denklem değerini yazıyorum. Pay kısmında 5 bölü 6, payda kısmında 5 bölü 6 çıkacağından ifade 1'e eşit olur. Öyleyse x artı y değerim 45 derece eşittir. X artı y 45. Aynı zamanda burada karemiz var. Birim karemiz var. Bakın şuradan köşegen çizdiğimizde açılar 45'e 45 şeklinde ayrılır. Z değerimiz de 45 eşittir. Öyleyse x artı y artı z değerimiz 90 derece eşit olacak. İkinci sorumuza bakalım. İkinci soruda şöyle bir ifade verilmiş. B uzunluğumuz 2, DC uzunluğumuz 3, BC uzunluğumuz 6. Sin alfa değeri bizden isteniyor. Şimdi şunu görmeniz lazım. Dörtgende iç açılar toplamı 360 derecedir. 90 derece 90 derece var. 180 etti. Alfamız var. Burada şunu görün. Şuradaki açı 180 eksi alfa eşittir. Toplamı 360 derece. Şuradaki dörtgeni aldım. Dörtgende iç açılar toplamı 360 olduğundan şu alttaki açımız 180 eksi alfa eşit olacak dedik. Aynı zamanda şuradaki açı alfa eşit olur. Şimdi ne işimize yarayacak onu görelim. Burada bir tane altta dik üçgen var. Şu dik üçgende bakın dik üçgende oranı biliyoruz. Şuraya x diyelim. Bak, dik kenarları biliyoruz. Burada bir tane dik üçgenimiz daha var. Şurada y diyelim arkadaşlar. Bizden sin alfa değeri isteniyor. Aslında bizden istenen ifade sinüs x artı y ifadesidir. Sin x artı y'nin açılımını yaparsam sin x çarpı cos y artı sin y çarpı cos x ifadesi olur. Şimdi şunu görün. Dik kenarımız 2, 6, 36'dan 4 çıkarsam 32. Demek ki şuradaki EC kenarımız arkadaşlar, bakın EC kenarımız kök 32 yani 4 kök 2'ye eşittir. Aynı şekilde diğer üçgene bakarsanız şuradaki üçgenimiz arkadaşlar BDC üçgene bakarsak şurada 6 var, burada 3 var. Zaten 2 katı olmuş arkadaşlar. Bakın 2 katı olmuşsa bu 30 60 90 üçgenidir. Şurası 30 derece eşittir. Onu görebilirsiniz. Ya da şunu yaparsanız arkadaşlar burası 3 kök 3 ifadesine eşit olur diyebiliriz.
Şimdi denklemde yeni yazalım. Sin x ifademiz burada. Bakın sin x ifademiz karşı kenar bölü hipotenüsten 1 bölü 3 ifadesine eşittir. Aynı şekilde cos y ifademiz bakın komşu kenar bölü hipotenüsten kök 3 bölü 2 ifadesine eşit. Şimdi sin y ifadesi bakalım. Karşı kenar bölü hipotenüsten 3 bölü 6 ifadesine eşit. Burada cos x ifademiz var. Cos x ifademiz de 4 kök 2 bölü 6 ifadesine eşit olur. Sadeleştirsek zaten şurası 2'dir. Şunu bir daha sadeleştirsem burada 2 kök 2 kalır. Bakın. Kök 3 artı 2 kök 2 bölü 6. İsteyen cevabımız olur. Yani üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soru orijinal bir soru arkadaşlar. Şunu görmeniz lazım. Cos x eksi y'nin açılımını istiyor bizden. Cos x eksi y'nin açılımı neydi? Onu önce hatırlamamız lazım. Şu ifade cos x çarpı cos y artı sin x çarpı sin y ifadesine eşittir. Şimdi şu ifadeye bakın arkadaşlar. Cos x çarpı cos y ve sin x çarpı sin y elde etmem gerekiyor demek ki. Öyleyse yukarıda verilen iki denkleminde ayrı ayrı karelerini alırım. Yani sin x artı sin y'nin karesini alırım. Eşinin karesini alırım. Sin kare x artı 2 çarpı sin x çarpı sin y artı sin kare y ifadesi eşittir 2 olur. Aynı şekilde cos x çarpı cos y elde etmek için alttaki denklemin de karesini alacağız. Denklemin karesini alırsam cos kare x artı 2 çarpı cos x çarpı cos y ifadesi artı cos kare y ifadesi 1'e eşit olacak. Şimdi ben bunları toplarsam arkadaşlar bakın, sin kare artı cos kare ifadem 1'dir. Sin kare artı cos kare ifadesi yine 1'dir. Ve artı 2 parantezinde cos x çarpı cos y sin x çarpı sin y ifadesi var. Zaten bu ifadenin cos x eksi y ifadesi olduğunu biliyoruz. Toplamda 3'e eşitmiş. Öyleyse 2 çarpı cos x eksi y ifadem 1'e eşit olur. Buradan cos x eksi y ifademiz 1 bölü 2 olarak bulunur arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorunun benzerini çözmüştük. Bunlar kalıp sorular demiştim. Mesela tan x artı tan y artı tan z 5 olarak verilmiş. Çarpımları isteniyor. Bunlarda yapmanız gereken klasik işlem şu. X artı y değeri pi eksi z ifadesine eşittir. Her iki tarafın tanjantını alırsam tanjant x artı y ifadem Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y ifadesi eşittir. Şimdi tanjant p eksi z ifademiz ikinci bölgeye geleceğinden eksidir. Yani eksi tanjant z ifadesi olur. İçler dışlar çarpımı yaparsam tanjant x artı tanjant y ifadesi eksi tanjant z artı tan x çarpı tan y çarpı tanjant z ifadesi olacak. Eşitliğin sol tarafına atarsam bakın şu toplam durumunu bulurum. Demek ki toplam neymiş? 5. Öyleyse şurada tan x çarpı tan y çarpı tan z ifademiz arkadaşlar 5'e eşit oluyormuş. Yani cevabımız Ceyhan olur. 5. sorumuza bakalım. Bir üçgenin iç açıları x, y, z'dir denmiş. Yani burada söylenmek istenen şey x artı y artı z ifadem pi'ye eşittir. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. Diğer ifadede yaptığımız gibi çözüm yapacağız. Bakın x artı y ifadem pi eksi z ifadesine eşittir. Her iki tarafın kotanjantını alırsam kotanjant x artı y eşittir kotanjant pi eksi z ifadesi olur. Şimdi kotanjant x artı y'nin açılımını yapalım. Payda kısmında kotanjant x artı kotanjant y vardı. Bu şekilde anlatmıştık size. Daha sonra kotanjant x çarpı kotanjant y eksi 1 ifadesini yazacağız. Şuradaki ifadesi arkadaşlar pi eksi z ikinci bölge olduğu için ifademiz negatiftir. Yani eksi kotanjant z ifadesi olur. İçler dışlar çarpımı yapıyorum yine. Kotanjant x çarpı kotanjant y ifadesi eksi 1 eşittir. Eksi kotanjant x çarpı kotanjant z. Yine aynı şekilde eksiyi dağıtırsak bakın eksi kotanjant z çarpı kotanjant y ifadesi olur. Bunları eşliğin sol tarafına atarsak bakın istenen ifade elde etmiş oluruz. Kotanjant x kotanjant y çarpımı artı kotanjant x çarpı kotanjant z artı kotanjant y çarpı kotanjant z elde ederiz. Şuradaki eksi 1 de eşliğin sağ tarafına atarız. Öyleyse cevabımız 1'e eşit olur. Yani geçelim burayı da. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorunun benzerini çözmüştük. Anlatmıştım size arkadaşlar. Burada açılan toplamı 45 ise çarpımları 2 çıkıyor demiştim. Niye 2 çıkıyor? Onu da ispatını bir daha görelim. Ben burada 1'i dağıtırsam ifadem 1 artı tanjant y daha sonra tanjant x artı tanjant x çarpı tanjant y ifadesi. Bak, benden istenen ifade bu. Ve şu açılımı görürseniz tanjant x artı y ifadem tanjant 45'e eşittir.
X artı y'nin açılımını yapıyorum. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tan x çarpı tanjant y ifadesi. Bu ifade de 1'e eşit. Eşitliğin sağ tarafına atarsam tanjant x artı tanjant y ifadem arkadaşlar bakın neymiş? 1 eksi tan x çarpı tanjant y ifadesi eşit. Şimdi denklem değerini yazarsam şuradaki ifadeyi gördüğüm yere arkadaşlar 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y yazıyorum. İfadeler sadeleşiyor. Bakın cevabımız 2 eşit oldu. Daha önce benzer soruları çözmüştük. Bir önceki testten hatırlayabilirsiniz. 7. sorumuza bakalım. 7. soruda 3x artı 4y eksi 12 eşittir 0 denklemi verilmiş. Yani x yerine 0 yazarsam y ekseni kestiği noktayı bulurum. Bakın x yerine 0 yazıyorum. Y ekseni kestiği noktayı bulacağım. Y ekseni 3 noktasında kesiyormuş. Şuradaki a'nın ordinat değeri 3'müş. Aynı şekilde y'ine 0 yazarsam arkadaşlar x ekseni kestiği noktayı bulurum. Buradan 3x eşit 12'den x değerimiz 4'tür. Yani buradaki abs değerimiz 4'e eşit olacak. Aynı zamanda AH uzunluğumuz 12 olarak verilmiş. Bakın. Şuradaki uzunluk 3, buradaki uzunluk 4, öyleyse şurası 5, bir de AH değerimiz 12 olarak verilmiş. Benden sinüs HBO ifadesini istiyor. HBO yani şuradaki açının sinüs değeri isteniyor. Şimdi rengi değiştirelim. Buradaki açıya x, şuradaki açıya y diyelim. Zaten 5, 12, 13 üçgenimiz var. Benden sinüs x artı y değeri isteniyor. Sinüs x artı y'nin açılımını yaparsam sin x çarpı cos y artı sin y çarpı cos x ifadesi olacak. Sin x ifadem 3 bölü 5. Cos y ifadem 5 bölü 13. Sin y ifadem 12 bölü 13. Cos x ifadem komşu kenar bölü hipotenüsten 4 bölü 5 ifadesi olacak. 15, 48 daha 63, payda kısmında da 65 var. Cevabımız 63 bölü 65 değeri olacak. 8. sorumuzda şunu görmemiz lazım arkadaşlar. Bakın tanjant 2x2 verilmiş. X artı y x eksi y 6 olarak verilmiş. Kotanjant x artı y x eksi y isteniyor. Zaten kotanjant ifademiz 1 bölü tanjantı. Yani 1 bölü tanjant x artı y artı 1 bölü tanjant x eksi y ifadesi benden istenen ifadedir. Burada payda işlersem tanjant x eksi y artı tanjant x artı y bölü tanjant x artı y çarpı tanjant x eksi y ifadesi isteniyor. Zaten pay kısmı biliyorum. Pay kısmı 6'ya eşitmiş. Demek ki payda kısmı bulmam lazım. Burada şunu görmem gerekecek. Bakın şu içerideki açılan toplamına bakarsanız bakın x artı y ve x eksi y ifadesinin toplamı 2x'tir. Yani şunu yapmamız lazım. Tanjant X artı y artı x eksi y ifadesini yaparsak bakın. Açılımı yaparsam şu ifade tanjant 2x'tir. Açıları toplarsanız 2x olacak. Tanjant x artı y artı tanjant x eksi y bölü 1 eksi tanjant x artı y çarpı tanjant x eksi y ifadesini elde ederiz. Şurası 2 idi. Bakın 2 olduğunu biliyoruz. Buradaki ifadede ise arkadaşlar bakın tanjant x artı y ve x eksi y ifadesini değerini biliyorum. Bu da 6'ya eşittir. Öyleyse şu paydaki ifadenin bakın 1 eksi tan x çarpı tan x artı y çarpı tanjant x eksi y ifadesi. Buradaki ifadenin de 3 olması lazım. Öyleyse verilen ifademiz eksi 2'ye eşit olacak. Yani payda kısmına eksi 2 yazabilirim. Eksi 2 yazarsam cevabım eksi 3'e eşit olur. 9. soruya bakalım. Burada sinüsün içinde 1 bölü 2 çarpı arcsin 1 bölü kök 10, arcsin 3 bölü kök 10 ifadesi verilmiş. Zaten bunların birer açı olduğunu biliyoruz. Önceki bölümlerde görmüştük. Alfa ve beta dersek bakın. Sinüs alfa değerim 1 bölü kök 10, sinüs beta değerim 3 bölü kök 10 ifadesi olacak. Dik üçgen çizip yerleştirirsek şuraya alfa diyelim. Sin alfa değerim 1 bölü kök 10'du. Öyleyse şurası 3'e eşittir. Bakın. Sin beta değerim ise 3 bölü kök 10'dur. Hemen bu üçgeni yerleştirebiliriz. Çünkü aynı üçgene düşüyor. Bakın. Beta değerim ise 3 bölü kök 10 ifadesidir. Öyleyse alfa artı beta değerim 90 derece eşittir. Şurası 90 derecedir. 1 bölü 2 ile çarptığımda 45 olur. Sin 45 değerim ise kök 2 bölü 2 ifadesine eşit olacak. 10. sorumuza bakalım. Daha önce benzer soru sınavda çıktı. Burada uzunluklar 13, 12, 8 olarak verilmiş. K noktasında kontrol kulesinde duran bir görevli yerden 12 km yükseklikte yere paralel oluşan bir uçağın AB hareketini izliyor. Bakın şuradaki AB hareketi yere paralelmiş. B noktasının yerdeki iz düşümü L noktası ise, yani bahsettiğimiz şey şu. Bakın B noktasının yerdeki iz düşümü şuradaki dik uzunluktur arkadaşlar. Bakın şurası dik olacak. L noktası ise AKB açısının tanjantı isteniyor. Şu alttaki açının tanjantı isteniyor. Öyleyse şuradan bir diklik daha çizeriz.
Şimdi işlemleri yapalım. Bakın. Benden şuradaki açının tanjantı isteniyor. 8 ise 8. Şuraya 5 kaldı. Burası 12'dir. Ben şuradaki açılara A ve B dersem benden tanjant A artı B ifadesi isteniyor. Şimdi tanjant A artı B'nin açılımını yaparsam tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B ifadesi olacak. Tanjant A artı B'nin değerini biliyorum. 12 bölü 5. Bakın şurada dik üçgenimiz var. Dik üçgende 12 bölü 5 ifadesini görebilirsiniz. Tanjant A ifadesi zaten benden istenen ifadedir. AKB açısı. Bakın şuraya A diyeceğiz. Tanjant B ifademse şu BKL üçgene bakarsanız 12 bölü 13 ifadesidir. Bölü 1 eksi A çarpı 12 bölü 13 ifadesi olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak 12 eksi 144 A bölü 13 ifadesi 5A artı 60 bölü 13 ifadesine eşittir. Şimdi A'lı ifadeleri yalnız bırakalım. Şurada 60 bölü 13 sol tarafa atarsam 12 eksi 60 bölü 13 eşittir 144 A bölü 13 artı 5A ifadesi olacak. İşlem yaparsam 156 eksi 60 ifadesi 96 olur. 96 bölü 13 ifadem var. Şurada işlem yaparsam 65, 144 ile toplarsam 209. 209 A bölü 13 ifadesi. Şunlar sadeleşir. Demek ki cevabımız 96 bölü 209 ifadesine eşit oluyormuş. 11. sorumuza geçiyoruz. Tan 3x, tan 2x, tan x ifadesi verilmiş arkadaşlar. Bakın 5'e eşit. Bunların farkı isteniyor. Burada şunu görmemiz gerekecek. Tanjant 3x ifadem 2x artı x ifadesidir. Şimdi burada açılımı yaparsam bakın. Tanjant 2x artı tanjant x yazacağım. Bölü 1 eksi tanjant 2x çarpı tanjant x ifadesi olur. İçler dışlar çarpımı yaparsam tanjant 3x eksi tan 3x tan 2x tan x ifadesi. Bakın neye eşitmiş ifademiz? Tanjant 2x artı tanjant x'e eşitmiş. Öyleyse şunu sağ tarafa, bunları ise sol tarafa alırsak. Bakın verilen iki ifadeden birine eşit olduğunu bulabiliriz. Demek ki şurası neymiş? 5'e eşit oluyormuş. 12. sorumuza bakıyoruz. Önceki sorularda şunu belirtmiştim.
1 artı tanjant alfa çarpı 1 artı tanjant beta ifadesinde eğer alfa artı beta ifadem 45'e eşitse burası 2'ye eşit olur demiştim. Daha önceden özel bir sınavda çıkmış olan sorudur. Yanlış değilsem UMU sorusuydu. Benzer soru çıkmıştı. Şimdi şurada x'in çarpımı 2'dir. Bakın 1 ile 44'ü çarparsak 2 ifadesidir. Toplamları 45. Şunu görün. 1 ile 44, 2 ile 43 ifadesi. Bu şekilde geleceğiz arkadaşlar. Sürekli çarpımları 2'ye eşit olacak. Şimdi burada 44 tane terim olduğu için 22 tane 2 olur. Yani 2 üzeri 22 ifadesini elde ettik. Bir de şunu görmem lazım. Tanjant 45 terim de 1'dir. Şurada bir 2 daha gelir. Yani 2 üzeri 23 ifadesini elde ederiz. Bu sin 45 üzeri x'miş. Sin 45 ifademiz kök 2 bölü 2 ifadesiydi. Bu da şuna eşittir arkadaşlar bakın. 2 üzeri 1 bölü 2 bölü 2 üzeri 1 şeklinde düşünürsek 2 üzeri eksi 1 bölü 2 ifadesine eşittir. Yani 2 üzeri eksi x bölü 2 ifadesi eşit olacak. 23 ifademiz eksi x bölü 2 eşitse x değerimiz eksi 46 değerine eşit olur. 13. soru A'nın trigonometrik değeri isteniyor bizden. Yine burada yorum gücünü geliştirmeye yönelik yazmış olduğum bir soru. Şunu görmemiz lazım. Şimdi A'nın trigonometrik değeri isteniyorsa arkadaşlar B'yi yok etmem gerekecek. İki denklemde de B var. B'yi yok etmek için yukarıdaki denklemi cos y ile çarparım. Alttaki denklemi ise sin y ile çarparım. Eksi sin y ile çarparsak şunlar sadeleşmiş olur. Şimdi denklem değerini yazalım. A çarpı sin x çarpı cos y ifadesi oluştu. Şurada eksi sin y ile çarptığım için eksi a çarpı sin y çarpı cos x ifadesi. Eşitliğin sağ tarafına bakarsak cos x çarpı cos y var. Artı sin x çarpı sin y ifadesi var. Burada şunu görmemiz lazım. A parantezini alırsak sinüs x eksi y ifadesi oluşur. Şuradaki ifademiz de kosinüs x eksi y ifadesidir. Buradan eşitliğin sağ tarafına atarsam cos bölü sin ifadesinden a değerimiz kotanjant x eksi y ifadesine eşit olacak. 14. sorumuza bakalım. ABCD bir dikdörtgen, kenar uzunlukları 2, 4, 6 olarak verilmiş. Şurada EKCF bir kare, yani şuradaki uzunluklar 2, 2, öyleyse şurası 6'dır, bunu biliyoruz. Bizden kotanjant x değeri isteniyor. Oldukça sade bir soru aslında. Sınav ayarında bir soru. Şöyle çizerseniz, bakın buradan çizerseniz.
Şuraya A, buraya B dersem benden kotanjant A artı B değerini istiyor. Şuradaki değerimiz zaten 2, burası 6, şurası 4. Şimdi kotanjant A artı B ifadesini açılımı yapabiliriz. Ya da 1 bölü tanjant A artı B ifadesini eşitleyip de işlem yapabilirsiniz. Çünkü kotanjant çok fazla kullanılmıyor. Yalnız bir sorularda kullandık. Neyse, tanjant A artı B'nin açılımı yapalım. Genelde öğrencilerin yaptığı işlemi yapalım. Tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B ifadesiydi. Şimdi tanjant A ifadem arkadaşlar 1 bölü 3'tür. Tanjant B ifadem 2 bölü 3'tür. Yerine yazarsam 1 bölü 3 artı 2 bölü 3 bölü 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 ifadesi. Pay kısmı 1 çıkar. Payda kısmı ise 7 bölü 9. Ters çevirirsek 9 bölü 7 ifadesi eşit olur. Şimdi şurada 9 bölü 7 ifadesi var. Bir daha ters çeviriyorum. 7 bölü 9'a eşit olur. Demek ki cevabımız 7 bölü 9 değerine eşit oluyormuş. 15. sorumuza geçelim. 15. soruda pi bölü 2 artı açı verilmiş. 3 pi bölü 2 artı yine açı verilmiş. Ben şuraya alfa açısı, buraya beta açısı dersem bakın. Sinüs pi bölü 2 artı alfa ikinci bölgedir. İkinci bölgede sinüsün işareti artıdır. Artı olduğu için şu ifademiz zaten pi bölü 2'de isim değişir. Cos alfa ifadesi eşit. Alttaki ifadeye bakıyorum. 3 pi bölü 2 artı beta ifadesi var. Bu ifade dördüncü bölgedir. Dördüncü bölgede cosun işareti artı olduğu için sinüs beta ifadesi 5 bölü 13 ifadesi eşit olur. Şimdi benden istenen ifade tanjant x eksi y. Şimdi tanjant x eksi y'yi nasıl elde edebiliriz onu görmemiz lazım. Şimdi alfa ve beta açıları verilmiş. Dikkat ederseniz alfa ve beta'nın farkını alırsam x eksi y verecek. Yani aslında benden istenen ifade şuymuş. Tanjant 2x artı y eksi x artı 2y ifadesi. Yani biri alfa diğeri beta'ydı. Bu da tanjant alfa eksi beta ifadesi benden isteniyormuş. Yine açılım yapabiliriz. Tanjant alfa eksi tanjant beta bölü 1 eksi 1 artı tanjant alfa çarpı tanjant beta ifadesi. Şimdi şunu görün. Dik üçgenleri çizersek bakın. Şurada 3, 4, 5 üçgenimiz var. Burada ise 5, 12, 13 üçgeni var. Yani değerleri yeni yazalım. Alfa dedik. 3, 5, şurası 4. Burası beta ifadesidir. 5, 13 ifadesidir. Bakın 5'e 13 ifadesi. Ben burada yanlış yazdım pardon. Cos alfa ifadesidir. 3, burası 4. Şurası 5, 12 ifadesi olur. Burada şu noktayı görün arkadaşlar. Bakın tanjant alfa değerim 4 bölü 3'tür. Tanjant beta ifadem 5 bölü 12 ifadesidir. Yeni yazalım. 4 bölü 3, 5 bölü 12 ifadesi. Sadeleştirirsem şurada da 3 kalır.
İşlem yaparsam 16 eksi 5 11 bölü 12 ifadesi var. Payda kısmında ise arkadaşlar bakın payda kısmı 5 bölü 9 artı 1 ifadesinden 14 bölü 9 ifadesi var. Ters çevir çarpıyorum. 11 bölü 12 çarpı 9 bölü 14 ifadesi. 3'e bölersem 4, 3'e bölersem 3. O zaman 33 bölü 56 ifadesine eşit olacak. Yani cevabımız Adana. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.